Birçok otomobil üreticisi C segment araçlarında direkt enjeksiyonlu motorlara geçerken Koreli Kia ve Hyundai grubu normal atmosferik motorlarda devam ediyor. Peki bu durumun artı ve eksi özellikleri nelerdir? Kia ve Hyundai'nin kullandığı Cerato ve Elantra motorlarının farkları var mı? Varsa nelerdir? Bunları işleyeceğiz ve aracımızı Lovato'landırdık. Hangi modelimizi uyguladık? Hepsine bakacağız. Hadi başlayalım. Kia yeni Cerato aracında bir nokta altı litrelik Dodge motorunu yeni teknolojilerle besleyerek yüz yirmi sekiz P S ve yüz elli dört Newton metre torkluk yeni bir motor elde etmiş. Hyundai'deki kardeşinin motoruna Smart Stream adı veriliyordu biliyorsunuz. Onun arasındaki farklar neler? Hemen başlayalım. Bir kere Smart Stream'de sekiz enjektörlü sistem vardı biliyorsunuz. Lovato olarak yine biz bu konuda lideriz ve ilk yapan firmalar ve şu anda da belki en çok dönüşüm yapan firmayız. Sorunsuz, sıkıntısız, mükemmel videolarımızı zaten yukarıdan tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu araçta dört, e, enjektörlü bir sistem var. Yani Hyundai'deki gibi sekiz enjektör değil, dört enjektör kullanılmış. Çizgiler açısından, e, bir kıyas yapacak olursak Hyundai ile arasında biz Elantra'yı gerçekten çok çok beğendik. Hala çok beğeniyoruz. Yine Cerato aracın da çizgileri çok güzel gerçekten. Peki siz olsaydınız hangisini tercih ederdiniz? Yorumlarda bekliyoruz. Aracımıza Lovato'nun C O B D modelini uyguladık. Manifold girişleri çok önemli. Parçaların konumlandırması gerçekten çok önemli. Lovato'nun bu araçta arka planda yakıt ayarı yapması, aracın karışım hatasına düşmemesi ve her an istediği yakıtı da elde etmesiyle arıza lambasının yanmaması gerçekten konfordan da ödün vermeyecek. Parçalarımıza gelecek olursak elektronik kontrol ünitemiz, tesisatımız, enjektörlerimiz ve regülatör filtremiz de hemen burada konumlandırılmış durumda. Düğmemiz hemen direksiyonun sol tarafında yer alıyor.
Far ayar tuşlarının hemen altında. Dolum ünitemiz yine benzin kapağında, son derece güzel. Tankımız da görüldüğü üzere simit şeklinde. Ben şu anda sabırsızlıkla yol testini bekliyorum. Çıkalım, aracın performansı nasıl? Benzin L P G arasında fark var mı? Ve diğer C segment araçlarda bulunan motorlarla kıyaslamalarını araç üzerinde yapalım. iki bin yirmi iki model Kia Cerato aracımızın içerisindeyiz. Şu an L P G modundayız. Tamamıyla L P G'de kullanıyoruz. C O B D modelimiz ilk çalışmada benzinle çalışıp ondan sonra L P G kullanıyor. Normal atmosferik bir araç olduğu için tamamıyla L P G kullanıyor diyebiliriz ilk çalışma dışında. Bunu özellikle söylüyorum çünkü işte benzin kullanımı ne kadar gibi sorular geliyor anlatımlarımızdan sonra. Direkt enjeksiyonlu olmadığı için dediğimiz gibi L P G bazlı kullanım mevcut aracımızda. C O B D modelimizi uyguladık. E, girişte birazcık bahsettiğimiz gibi arka planda her an aracın istediği yakıt oranını verecek ve aracımız herhangi bir karışım hatasına düşmeyecek. Performans ve tasarrufu optimum olacak. Konforundan ödün vermeyecek. Aracımız atmosferik bir araç. Diğer yeni e, C segment diğer markalardaki motorlarla kıyaslayacak olursak genelde e, bu araçları turbo beslemeli yaptıkları için torkları birazcık daha fazla olabiliyor. E, Kia aracımızın torku belki o kadar fazla olmasa da e, kullanımı gerçekten konforlu. Osman Bey, nasıl yolcu koltuğunda Kia Cerato ile yolculuk?
Yani e, keyifli aslında, kullanımı güzel bir araç.
Hı hı.
Dıştan da çok yakışıklı bir araç.
Çok beğendik çizgisini.
E, çizgileri güzel. E, ama içeriden yine biraz bir e, eski kalmış gibi. Sanki Elantra'ya bakarak içerideki tasarımı dışındaki tasarımı yansıtmıyor. Ama araba genel olarak güzel bir araç.
Bana biraz A dördü anımsattı. Yani hem işte kokpiti hem e, dış çizgileri birazcık bana o havayı verdi yani açıkçası.
Evet. Oğuz Usta da, Oğuz Usta da Mercedes'e benziyor demişti. Demek ki her yerden biraz biraz alıntılar yapmış Kia.
Evet. Yeni yeni tasarımlar biraz birbirlerine e, benzerlikler gösterebiliyor tabii.
Evet. Ama dış tasarımı gerçekten çok güzel.
E artık kilometrede de bir buçuk T L net bir tasarruf sağlayacak.
Tasarruf edecek.
Lovatolandırdık artık aracımızı.
Evet. Aracımıza bir değer kattık.
Ailemize yeni bir üye kattık diyelim.
Aynen, yeni bir üye kattı. Hyundai'deki kardeşi Elantra ve Elantra'dan e, biraz farklılıkları var. Yine videonun başında bahsetmiştik motor olarak. Bu biraz daha Elantra'ya göre biraz daha ağır gibi hissettiriyor. Sence nasıl?
Halbuki aslında birazcık ilk, evet yani güçleri birazcık aynı.
Güç oranları aynı. Tork oranları sanırım biraz.
Elantra'nın belki sekiz enjektörü, o gerektiği yerde devreye girmesi,
Smart Stream teknolojisi.
teknolojisi belki ne bileyim bir tık, yani çok fazla değil de bir tık.
Tabii tabii öyle çok fazla bariz bir fark yok ama e, yine de Elantra motor olarak canlı hissettiriyordu.
Hı hı.
Ama bu arabalarda turbo istiyor. Yani şu görünümde e, ve şu kadar donanımda bir aracın e, motor olarak da biraz daha böyle canlı olması, sürüşte de keyif vermesi gerekiyor.
Artık bence artık bizi biraz turboya alıştırdılar.
Ya da biz artık artık aynen öyle alıştık.
Evet, yani markalar artık turbo e, beslemeli araçları fazlasıyla sürdükleri için artık biz de ona birazcık alıştık sanırım.
Küçük hacimli turbo beslemeli araçlarla.
Hissiyatı güzel. Yani aracın bir ağırlığı var.
Evet.
Çok böyle hafif bir araç kullanıyor izlenimi vermiyor, etkisi yaratmıyor. Güzel, donanımlı dolu bir araç zaten. Yine göğüs kısmında da çizgiler var. Çok hoşuma gidiyor benim. Evet, dikişler, dikiş, evet, dikişleri her zaman benim
Dikiş detayları, evet. Bunlar biraz daha lüks premium algısı algısı oluşturuyor, yaratıyor.
son derece puanımı alıyor. Yaratıyor değil mi? Peki sen Kia mı alırsın, Hyundai mi alırsın C segment?
Ben Elantra'yı tercih ederim tabii.
Elantra mı?
Ya bu arabanın da dışı çok yakışıklı ama dediğim gibi içi biraz
Ben, ben şu an kararsızım ama
içi biraz e, sanki böyle iki bin onların tasarımı gibi geliyor bana. Bilmiyorum yani izleyicilerimiz ne düşünür? Elantra mı yoksa Kia Cerato mu?
yorumlarda bakacağız.
Gerçi her aracın da fanı ayrı oluyor yani.
Evet. Ya Kia'nın çizgileri de çok çok güzel oldu ya.
Evet. Çıkartmış oldukları S U V modelleri, elektrikli araçların çizgileri falan inanılmaz güzel zaten.
Evet. Bayon, Kona, Tucson.
Tucson mu Sportage mı desen orada da Sportage'ı seçerim mesela tasarım olarak.
Evet.
Tucson'dan daha güzel duruyor. Aracımız yedi bin kilometrede, yine sıfıra yakın bir araç.
Evet.
E, motor garanti seçeneklerimiz de var. İstersen biraz onlardan bahset Utku Bey.
Aracın kendi garantisine paralel, yani aracın kendi motor garantisi e, bittiği zaman bitmek üzere tasarlanmış üç tane paketimiz var. Birincisi iki yıllık motor koruma paketimiz. Burada aracın genel olarak motor üst kısmını kapsayan, herhangi bir şey olduğu zaman tamamıyla üst limit olmaksızın ödeyen, fiyatı iki bin T L olan bir paketimiz.
Şimdi normalde Kia'da e, garanti süresi ben beş yıl diye biliyorum.
Evet, oraya doğru.
Bazı araçlarda üç yıl, iki yıl oluyor ama Kia'larda beş yıl.
Evet, oraya doğru geliyorum. ikiden sonra üç yılımız var. üç yıllık paketimiz üç bin yedi yüz elli T L. Yine herhangi bir üst limit yok ve motorun genel olarak tamamını kapsıyor. Bunun içerisinde elektronik kontrol ünitesi, konvektörü, benzin enjektörü, her şey var. Zaten e, lovatogaz nokta com sitemizden bunların ayrıntılarına siz de bakabilirsiniz. Biz bu poliçeleri montaj tam e, bittiği an zaten veriyoruz. Montaj başlangıcında da e, tüm detayları bayinizden yazılı bir şekilde alabilirsiniz siz de. Ve son e, paketimizde en yıl olarak kapsamlı olan beş yıllık korumamız. Burada da yine motorun zaten tamamı e, işin içerisinde ve bir şey olursa Lovato gidiyorsunuz, servise yaptırıyorsunuz, Lovato bunu ödüyor.
Aracı beş yıl kullanacaksanız eğer L P G ile beraber ya da aracınızı kullanmak istiyorsanız kafa rahat olacak beş yıl.
Tabii aslında bir şey olur mu çok yaşadığımız bir durum değil.
Kesinlikle çok mantıklı.
Ama kasko mantığı, kafam rahat olsun, işte yeni aracım, milyonluk araçlar artık her biri.
Kasko mantığı. Ama bir de kasko mesela bir yıllık. Ee, biz beş yıllık yapıyoruz bu kasko.
Tabii beş yıl.
beş yıl sonra sekiz bin beş yüz lira zaten çok küçük bir rakam haline geliyor.
Evet.
Ee, gerçekten çok mantıklı bir seçenek oluyor müşterilerimiz açısından.
Tabii beş yıl sonra aracın parçaları katlarken zaten ödenmiş rakam belli oluyor.
Tabii ki.
Ee, çok büyük e, hani
Artısı ve avantajı var.
artısı var diyebiliriz kullanıcılar açısından.
Evet.
Burada tüm bayilerimiz de gerçekten e, satış sonrasında da Lovato merkezi destekleyici şekilde e, ürünlerimizin, hizmetlerimizin arkasında. Bunları rahatlıkla söyleyebiliriz. Buradan da hepsine selamlar.
Tasarruf olarak yüzde altmış bir tasarrufumuz olacak. Kilometrede bir buçuk T L'ye yakın bir tasarrufumuz olacak.
Bir buçuk T L. Evet.
Bugün de benzine iki lira daha zam geliyor. Sanırım bu bir buçuk T L'lik rakam artık iki, iki liraya doğru çıkmaya başladı.
ikiye doğru gidiyor.
Yani şöyle düşünelim, altmış kilometre yol yapıyorsak günlük iki liradan hesaplasak yüz yirmi liramız cepte.
Evet, yani zaten kendisini direkt amorti eden çok güzel bir yatırım enstrümanı artık L P G.
Evet, yani taksitleri zaten kendisini direkt amorti ediyor
Burada da Lovato'nun fonksiyonu devreye giriyor.
L P G kitinin.
Motor garantileri, işte biraz önce bahsettiğimiz gibi üç yüzün üzerinde bayi sayımız.
Distribütör olarak bizim parçaları diğer yurt dışından gelen ürünlere nazaran daha uygun tutmamız gibi birçok artısıyla her zaman ön planda diyebiliriz markamız için.
O zaman Kia sahiplerini Lovato'ya bekliyoruz. Geç kalmanıza gerek yok. Aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasına kesinlikle gerek yok. Sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde aracınızı uzun yıllar, L P G kitinizi uzun yıllar kullanabilirsiniz. Videomuzu da burada sonlandıralım. Söylemek istediğim başka bir şey yoksa Utku Bey.
Herkese selamlar, saygılar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.